Bu defa konuğumuz Okan BAŞARAN, Netafim'in satış direktörü. Ne diyeceksiniz Netafim'i? Ben önemsiyorum çünkü 1960'lı yılların ikinci yarısı damla sulamayı dünya tarımına kazandıran şirket. Hikayesi olan bir şirket. Öyle değil mi?
Aynen öyle, doğru söylediniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Yakından izliyorum sizi ilgiyle.
Çok sağ olun.
Siz damla sulamayla aslında Türkiye'ye bambaşka bir açılım getiriyorsunuz değil mi?
Kesinlikle sadece damla sulamayla değil, damla sulama sadece bu işin anahtarı. Biz bu tarım olayına komple bakıyoruz, genel bir çerçeveden bakıyoruz. Damla sulama sadece bizim iletişim kurduğumuz bir yol. Çiftçiyle, tarımla alakalı bütün paydaşlarla A'dan Z'ye kadar toprak hazırlığından hasata ve hasat sonrasındaki ürünlerin satışına, bunun ihracatına ve ithalatına tamamen yardımcı olmaya çalışan bir firma olarak kendimizi tanımlandırabilirim.
Yani konsepte bir değişiklik, onu anlıyorum konuşmanızdan.
Kesinlikle.
Sulama, damla sulamayla girdiniz pazara. Ne kadar pazarda, kaç yıldır damla sulama konusunda çiftçiyi, üreticiyi, Türk köylüsünü eğitiyorsunuz?
Biz 1980 yılında aslında Türkiye pazarına girdik ama sizin de açılışta bahsettiğiniz gibi bizim geçmişimiz de 1960'lı yıllara dayanıyor. Netafim olarak biz dünyada damla sulama sistemini ilk icat eden ve bunu ticari olarak bütün dünyaya yayan ilk firmayız biz. Fakat 1980'li yıllarda özellikle narenciye bahçelerinde ve seralarda başlayan bu serüvenimiz son yıllarda 20-25 yıllık bir süreçte de genellikle tarla bitkilerinde, bunun yanında madenlerde ve diğer tarımsal sektörlerde tamamen hızlı bir şekilde ilerlemekte.
Madenler dediniz, takıldım. Nedir madenler meselesi?
Biz sadece tarım boyutunda değil, aynı zamanda madenlerde o bir altının siyanür şeklinden tamamen süzülerek gördüğünüz altın haline gelmesi için topraktan çıkartılmasına yardımcı oluyoruz. Bunu da iki tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi sulama yöntemi. Biz işin o tarafındayız. Damla sulama sistemiyle altının topraktan ayrıştırılarak kazanlara iletilmesini sağlayan bir sistem var.
Yani çıkan madenin sulama tarafında görev yapıyorsunuz.
Sulama sayesinde madenin çıkartılma tarafında görev yapıyoruz biz.
Sulamayla maden çıkıyor, doğaya verebileceği tahribat mı engelleniyor? Ne oluyor orada?
Kesinlikle damla sulamanın zaten tarımsal yönde olduğu gibi maden tarafında da ekolojik bir faydası var. Çevreyi koruyan bir faydası var. Doğaya zarar vermeden madenin tamamen topraktan ayrıştırılmasını sağlıyoruz.
Ben Türkiye'de altın madeni aranmasına karşı duran gazetecilerden biriyim. Doğanın, ekolojinin bozulmasını istemiyorum. Eğer doğayı koruyan çıkan madenlerde bir yaklaşımsa o zaman derim ki çok iyi.
Bizim özellikle Türkiye'de bu tarz 9-10 tane çalıştığımız maden ocağı diye nitelendirdiğimiz yerler var. Bizim de tamamen firma olarak sadece ticari değil, aynı zamanda sosyal sorumluluktan yola çıkarak çevreyi koruma bilincimiz var. Bu yüzden dolayı altın madenlerinin çevreye zarar vermeden sürdürülebilir bir şekilde ülkemizi koruyabileceğimiz ve geliştirebileceğimiz, ekolojik dengeyi bozmadan tamamen uzun yıllar çocuklarımızın da bu dünyada sağlıklı bir şekilde yaşaması için bu sorumluluğu almış durumdayız.
Bir sosyal sorumluluk projesi, onun için bu işte varız diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ancak sorunumuz vahşi sulamaya hala bayılıyor olmamız. Topraklarımızı tuzlandırıyoruz. Toprağı öldürüyoruz. Nasıl engelleyeceğiz bunu?
Biz maalesef bu konularda çok bilinçli değiliz. Belki yıllardan beri yanlış olarak bildiğimiz bir şey var. Suyumuz çok, toprağımız bol, verimli toprağımız had safhada diyebiliyoruz ama biz yanlış kullanımlar yüzünden suyumuzu artık kullanamaz hale geldik. Aslında su fakiri bir ülkeyiz. Topraklarımız yanlış kullanımdan dolayı ve yanlış gübrelemeden dolayı çoraklaşmakta ve bu artık son 3-5 yıldır kendisini ciddi anlamda hissettirmekte. Gelecek nesiller artık bugün bizlerin yaptığı gibi tarım ürünü maalesef üretemeyecek. Damla sulama sistemleri sayesinde biz bunu biraz daha sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyoruz ve suyun doğru yönetimini hem devlet kademesine, hem çiftçilere, hem de bütün STK'lara aktararak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Türkiye'de bir su yönetim yasası yok ki. Bütün sorun bundan kaynaklanıyor. Siz şimdi gıda arz güvenliğine dikkat çekiyorsunuz.
Su, sağlam, sağlıklı bir su yönetim politikası artı sağlam ve sağlıklı bir toprak yönetim politikası. İşin özü gelip buraya dayanıyor.
Kesinlikle.
Siz ne kadarlık bir, yani %2, 3, 4, 5 gibi bir oran verebilir misiniz bana? Çiftçi açısından elinizde bir veri var mı?
Şu an damla sulama sistemini kullanan çiftçi Türkiye'de ortalama %15 seviyesinde. Bu çok düşük bir oran açıkçası. Biz bunun artması gerektiğini özellikle bahsediyoruz ve bunu kendimize bir sorumluluk olarak addediyoruz. Bu oran artarsa bizim çiftçimiz daha güzel gelir elde edecek, bizim ihracatımız her şeyden önce artacak, ülkenin de bu yöndeki geliri artacak açıkçası.
Tabii tarımsal sanayi ve tarımsal üretimle ilgili planlama da yapamıyoruz. Bazı tarım ürünlerinde arz fazlalığımız var. Bazı ürünlerde ise üretemediğimiz için ithalatçı konumundayız. Mesela fındıkta arz fazlamız var bizim aslında. Orada bir denge sağlayamıyoruz. Siz fındıkla ilgili ne yapıyorsunuz mesela?
Biz fındıkla alakalı öncelikle biz fındığa fındık demiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Fındık Türkiye'nin kahverengi altını. Çünkü eğer dikkat ederseniz Türkiye'nin en fazla ihraç edilen tarım ürünü fındıktır. Biz fındığın ne kadar önemli bir tarım ürünü olduğunu biliyoruz. Bundan 10 yıl önce Türkiye'de fındıkla alakalı verimi arttırmak, kaliteyi arttırmak, randımanı arttırmakla ilgili çalışmalar yapmanın yanında aynı zamanda özellikle Karadeniz bölgesinin o İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya yani büyük şehirlere göçünü engelleyecek şekilde o ülkenin, o şehrin insanların Karadeniz'de kalarak fındıktan daha fazla gelir elde ederek fındık yetiştiriciliğini daha ileri boyuta taşımalarını sağlıyoruz. Diyeceksiniz ki sadece damla sulama yöntemiyle bu olur mu? Evet, sadece damla sulama yöntemiyle bu oluyor.
Ben olacağını biliyorum çünkü çok fındık bahçesi gezdim ben. O sulamanın, yaşlı ağacın, yanlış çapalamanın nasıl üretimi düşürdüğünü görüyoruz. Hala verimlilik düşük bana göre fındıkta, değil mi?
Verimlilik maalesef şu anki klasik sulama yöntemleriyle düşük. Çünkü hem sulama randımanlı yapılmıyor hem de sulamayla birlikte gübreleme randımanlı bir şekilde yapılamıyor. Fakat damla sulama sistemi sayesinde sulama randımanlı yapıldığı için ve buna paralel olarak gübreleme de çok doğru yapıldığı için aslında ortalama 100 kilo civarında dekarda bir fındık verimi vardır Türkiye'de. Biz bunları şu an söyleyeceğim rakama lütfen dikkat edin. 400-450 kilolara çıkardık. Sadece verim değil, aynı zamanda Randımanı yani verimi yaklaşık olarak 3-4 puan arttırdık ki bu hiç yadsınamayacak bir oran.
Şimdi hemen araya girmek durumundayım. Bir kere fındık pazarında kıyasıya rekabet dönemi geldi. Bir küresel aktör geldi. Artı Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri katma değerli üretim dahil pazarda. Bunun dışında küçük, orta ölçekli işletmeler var. Bunlarla işbirliğinin yarattığı bir sonuç galiba bu, değil mi?
Kesinlikle aynen öyle. Küçük, orta ve büyük ölçekli işletmelerle, bu işin ithalatını ve ihracatını yapan firmalarla, üniversitelerle, Fisko Birlik'le, bunun dışında ticaret odalarıyla fındıkla alakalı ciddi çalışmalarımız ve ortak çalışmalarımız özellikle bulunmakta. Çünkü
Çok ilgimi çekti. Yanında çayda da mı aynısını yapıyorsunuz?
kesinlikle çayla da alakalı başladık ki bir ezber bozduk. Biz aslında firma olarak ezber bozduğumuz birçok ürün var. Bunlardan bir tanesi fındık. Şimdi fındık özellikle bundan 10 sene önce Karadeniz bölgesine gittiğimiz zaman Karadeniz çiftçisi bize şunu söylerdi. Burası Karadeniz, çok fazla yağış alan bir yer. Burada hiç sulanır mı fındık? Siz kafayı mı yediniz dedikleri o günlerden bugün fındık damla sulamayla çok daha güzel dedikleri bir yere geldik ve şimdi çaya geleceğim.
Çay da öyle.
Biz çayda damla sulamayı söylediğimiz zaman ki bunu söylerken bizim 110 ülkede göstermiş olduğumuz faaliyetler sonucunda bir know-how'ımız var. Oradan gelen tecrübemizle çayda da damla sulama sisteminin çok randımanlı olduğunu, çay kalitesinin çok önemli olduğunu biz yine Karadeniz'deki çiftçilerimize gösterdik ve 3 yıl önce bu serüvene başladık. Orada da çok güzel gelişmeler olacak.
Ama burada hakkını teslim edeceğim Tema Vakfı'nın bir özel çay şirketi söyleyeyim. Harikanın da kulaklarını çınlatayım. Doğuş Çay'la yürüttüğü yolculuğu çok önemseyen biriyim ama iyi güzel konuşuyoruz da dijital bir dünyaya doğru yolculuğa çıktık. Yani dijitalleşme olmadan tarımsal sanayide ve üretimde verimliliği artırmak çok mümkün değil, değil mi? Ne yapıyorsunuz orada?
Kesinlikle. Biz neler yapıyoruz? Biz aslında dijitalle tarımı tamamen entegre hale getirmeye başladık. Yapay zeka sayesinde sulama sistemleri yapıyoruz. Sulama sistemi dediğim gibi sadece bir aracı, biz yapay zeka teknolojimiz sayesinde daha bilinçli, daha kontrollü yetiştiricilik yapmasına olanak sağlıyoruz. Bildiğiniz gibi tarım çok kontrol edilebilen bir sektör değil. Ama biz bunu daha kontrol edilebilir bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Yani dijitalle birlikte yönetimden, dijital yönetiminden söz ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki burada iyi aplikasyonlara ihtiyaç var. Kimle partner kim?
Biz sadece kendi yazılımımızı kullanıyoruz. Netafim'e ait bir yazılımımız var. Bizim Netbit adında dünyada ilk kez yapay zeka sisteminin, teknolojisinin kullanıldığı sulama sistemini biz dünya çiftçisinin ve Türk çiftçisinin huzuruna bundan yaklaşık 5 yıl önce sunmaya başladık. Sensörler sayesinde bilgileri alarak ofisimizdeki bilgisayarımıza veya yanımızda taşıdığımız tabletimize, cep telefonlarımıza verileri göndererek arazimizde neler olduğunu, verdiğimiz suyun az mı çok mu olduğunu kontrol ediyoruz. Ne kadar gübreye ihtiyacımız olduğuna bakıyoruz.
Peki araya gireceğim. Anladık bunu. Üreticiye bunun bir maliyeti yok mu?
Tabii ki var.
Ne kadar para ödüyor üretici?
Şimdi bu arazi büyüklüğüne ve sera mı, meyve bahçesi mi, tarla bitkisi mi buna göre değişiklik gösteriyor açıkçası. Ama bugün bu sistemin ortalama maliyetini 100-110 bin lira civarında söyleyebiliriz.
Seralar ağırlıklı olarak ilgi gösteriyordur bu projeye diye düşünüyorum, bu çalışmaya.
Şöyle, bunun başlangıcı aslında sera olarak başladı, meyve bahçeleri olarak devam etti ama şu an tarla bitkilerinde, hatta birçok kişinin nasıl oluyor diyebileceği yonca tarlalarında kullanılıyor, mısır tarlalarında, pamuk tarlalarında, ay çekirdeği, domates tarlalarında bu teknolojiyi biz artık kullandırtmaya başladık. Türkiye'de de yadsınmayacak kadar bunu kullanan çiftçilerimiz var.
Yani yayın bitecek ama şu muz üreticilerine seslenmek zorundayım. Yeraltı sularını yok ediyor muz. Bu coğrafyaya uygun değil ama feci de bir rekabet var. Orada yeraltı suyunu tüketmeyecek şekilde muz için bir çalışmanız var mı?
Şöyle, aslında birçok ürünle alakalı işte sulama ihtiyacı fazla diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi de muz. Eğer suyu doğru yönetirsek, suyu randımanlı kullanabilirsek, doğru bir şekilde kullanabilirsek aslında bu problemleri yaşamayız. Burada bizim aslında yapmış olduğumuz tamamen mevcut su kaynaklarımızı daha randımanlı ve doğru bir şekilde kullanarak dünyadaki tarımsal rekabetin içerisine Türkiye'yi de sokabilmek. Bizim tek niyetimiz ve amacımız bu.
Ben sizden muz çalışmasını özellikle bekleyeyim. Muz Üreticileri Birliği'ne de sesleneyim. Yeraltı sularını yok ediyorsunuz, karşınızdayım, karşınızda. O yüzden sizden bu programı bekleyelim. Suyu verimli kullanacak her ürüne ve her projeye evet diyelim, düşük maliyetle. Sağ olun. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Seda.
Biz yine devam ediyoruz.